Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tabletimde oyunlarımıza bakacağız arkadaşlar. Oyunlarıma bakacağız daha doğrusu. Arkadaşlar şu gördüğünüz, yani bir dakika size kalemi işaretleyeyim ben. Bir dakika. Arkadaşlar şu gördüğünüz oyunun ben videosunu yaptım. Yarın ya da bugün göndereceğim arkadaşlar. Bunun videosunu gönderdim hatta. Gönderdim arkadaşlar. Bunu küçükler izleyecek. Bu küçükler için oyun. Arkadaşlar. Yani şu hali bir dakika arkadaşlar. Yani şu
İnsan ne pişirecek?
hariç hepsine bakacağız arkadaşlar bugün. Ha bir de şu, sonra şu,
Vallahi çilerdim. Kızım diyordum sana bir şey söyleyeyim mi?
sonra şu.
Yaz. Artık insan yemek de yemek yapamıyor.
Hele bunun hiç alakası yok. Şunu da kapat. Bunu kapat.
Vallahi akşam hepsini
Evet arkadaşlar, bugün bu oyunları sizlerle keşfedeceğiz.
Bazen diyordum dolabı
Neler yapacağız bakalım. Sonra şunu sileceğim. Bunu kim yükledi ayrıca ya?
Sen niye yoruluyorsun?
Uf, kuzenimin arkadaşı yükledi, doğru ya.
Ben diyordum patates sarma salata yap.
Kuzenim yüklemişti.
Bir gün dedim ki kuru fasulye haşla salata yap.
Oynamıştı. Ve arkadaşlar ilk önce o zaman sırayla şöyle ben size işaretleyeyim.
Piyazı Gülüyor. Nereden aklına geldi diyor piyaz.
Bu 1, bu 2, bu 3,
Ben dedim severim. Soğan da doğra içine. Ama dedim 5'te 5.30'da filan yiyeyim onu.
bu 4 arkadaşlar. Şu da 5 arkadaşlar.
Dedi kuru fasulye var dolapta.
Gördüğünüz gibi böyle yapacağız arkadaşlar sıralamamızı.
Dolar 0 liraya işte geçen gün haftada
Yani ilk önce o Subway'den mi başlasam yoksa Car Parking'den mi başlasam? Arkadaşlar bu arada şu etiket Tofaş'ta şu anda gösterdiğim uygulamada.
46 küsür dolar, 46.90 mı neydi?
Arkadaşlar oyundan beni atıyor, o yüzden onda sadece arabalarımı göstereceğim.
Tamam. Şeyse 40'ı geçiyordur, 47 40.
Car Parking'de oynayacağız.
Ben
Sprinter'da oynayacağız. Pardon. Subway Train'de oynayacağız. Sonra City Bus oynayacağız arkadaşlar.
vallahi dedim kahvaltı yapıyorum.
Şimdi o zaman arkadaşlar ilk Subway Train'den başlayalım.
Daha rahat ediyorum akşam. Yemeğinde kahvaltı yapıyorum.
Hemen açıyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı şimdi. Gördüğünüz gibi şunları parayla açıyorsunuz arkadaşlar. Oyunda kazandığınız para yerleri var. Bakın şuralar mesela. Şuralar para ve ticket. Bu şu biletler ise şu moda vermemize erişim var. Burada arkadaşlar. Sonra burada mesela Moskova var. Sonra Tokyo var.
Sabah alarmım çaldı.
Londra var. Berlin var. Ben şu anda New York'tayım arkadaşlar.
Süreli takip edelim.
Şöyle iki tane şunu bugün açtım.
Tabii ya.
Zaten bedava arkadaşlar. Bu iki bedava. Şimdi arkadaşlar ilk dediğim ilk bununla başlayacağım. Her durakta zaten size göstereceğim arkadaşlar. Burada da arkadaşlar 5 tane elmas alıyoruz. Ondan sonra bu kazandığımız elmaslarla da arkadaşlar buradan para falan alıyoruz. Hemen yapalım.
Evet arkadaşlar, şimdi aldık gördüğünüz gibi.
Sen aslında işini bitir de bilgisayarını aç, bir abla arayalım.
Burada arkadaşlar 9 saat sonra arkadaşlar burada bir tane şeyimiz olacağız. Arkadaşlar o zaman gelelim buradan bir tane alalım.
Çünkü açıkken arayayım dedi. Olur.
500'lük bir gold aldık arkadaşlar şimdi. Bu bakın şu anda Line A'da gördüğünüz treni alacağız şimdi arkadaşlar sizlerle.
Bitirdikten sonra olur zaten. Şimdi eğer müsaitsen.
O zaman alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 732 lira var bende. Türkiye lirasına. Bu arada arkadaşlar bütün ülkelerin trenleri var. Bu Amerika'nın mesela arkadaşlar. Bunu bilmeyen yoktur Amerika'da yaşayanlar için. Bunu almayı düşünüyorum ben arkadaşlar bugün. Şimdilik bunu alalım.
Can, bugün iki tane muz yiyeceksin.
Evet arkadaşlar, şöyle keşfedelim ya isterseniz. Böyle bakın aldık şimdi bu arada bu metroyu, haberiniz olsun arkadaşlar. Böyle arkadaşlar içi böyle. Ben çıktığımızda da kapı kendi kendine kapanıyor zaten gördüğünüz gibi. Böylesine yürüdüğümüzde açılıyor. Şöyle gittiğimizde kapanıyor. Arkadaşlar en sonuna gitmek isterseniz de gidebilirsiniz. Ben düştüm. <laughs> Evet arkadaşlar, oyunumuz böyle. Şimdi gelelim hemen sürüş testine arkadaşlar. Şimdi burada bir mod var arkadaşlar. Burası New York. Arkadaşlar New York'ta bakın şu yukarıdaki biletten var arkadaşlar. Burada metroyu biniyoruz ve metro bizi götürüyor arkadaşlar. Neyse şimdi Line B'deyiz arkadaşlar. O zaman trenimizde teste başlayalım. Evet arkadaşlar, oyunumuz yüklendi. Trenimiz böyle bir şey. Şimdi yolcularımızı alıyoruz arkadaşlar. Kornası da böyle. Böyle arkadaşlar şu anonsa bastığımızda para kazanıyoruz. Şuna da ileri yaptığımız arkadaşlar ileri. Arkadaşlar Car Parking'de çok iyi oynayan bir arkadaşım var. Ona da abone olun lütfen, Tarık dayı. Arkadaşlar ona abone olmanızı öneririm. Adam çok iyi editler yapıyor. Yani kendisi benim arkadaşım şu anda. YouTube'da falan arada zaten mesajlaşıyoruz. Yani çok zevkli bir kanal, size öneririm.
Evet arkadaşlar. Yavaştan durağımıza hala gelemedik arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada şu diğer taraftaki trenlerin sesini de duyabiliyoruz. Oyuna iyi güncellemeler getiriliyor aslında. Abi yani şunun gelişe bakın arkadaşlar. Böyle dinamik falan oluyor. İçe geçmek isterseniz. Arkadaşlar şu kamera tuşuna basmanız yeterli. Makas değiştirmeden dümdüz gidiyoruz arkadaşlar. Yanımızdan bir tane daha geçiyor şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar illa bunlara uymak zorunda değilsiniz. Uymadan da gidebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ilk istasyonumuza geldik. Tabii ki de selam vermeden olmaz. Evet arkadaşlar reklam geldi maalesef. Hemen atlayalım. Atlayamıyoruz arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi illa izletecekler arkadaşlar şu bahis sitelerinde. Arkadaşlar yani mecbur izletiyorlar. Yani şuna bakın abi, yani biz çocuğuz. Yani çocuk saygısı yok abi. Arkadaşlar bir de bu aralar benim hesabıma bir sıkıntı falan oluyor. Birileri falan bir şeyler sipariş ediyor.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Galip söyleyeyim mi? 110 lira.
İyi.
Gezerim dedim.
İyi de büyük yani tamamen ama
Olsun ya. İstanbul'da
bir de dışarıda da lazım ama.
İyisin şimdi.
Arkadaşlar ben videolarda konuşmayı pek sevmiyorum. Yani çok konuşunca dikkatiniz dağılıyor diye. O yüzden arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada birazcık ben para kasacağım. Sonra bitecek arkadaşlar oyun. Ondan sonra da sizlerle car parking'e geçeceğiz. O zaman car parking'de görüşürüz. Arkadaşlar ikinci durağımıza da geldik.
Arkadaşlar ışık kapanınca da şöyle oluyor şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapkaranlık. Arkadaşlar durak geçince ne oluyor ben hiç bilmiyorum. Bir durak geçmek istiyorum. Yani istasyona geçmek istiyorum ben de. Çok merak ettim. Acaba ne oluyor? Hep denemek istemişimdir. Aslında. Çok merak ediyorum. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Durağımıza gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada yakında Valorant videolarımız gelecek. Valorant işlerini halledeceğim ben arkadaşlar. Valorant'ta. Arkadaşlar bu arada kostüm yani figür yapmak isteyenlere Trendyol'dan bir önerim var. Kuronami satıyorlar. Arkadaşlar. Size ondan öneririm Kuronami. Tabi Valorant oynayanlar için önerim bu. Kuronami var arkadaşlar. Öyle arkadaşlar yani karanlık halde bu. Gördünüz mü arkadaşlar? Evet. Burayı geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Aa, duramadım. Burada kapı açılır mı? <laughs> Arkadaşlar yanlışlıkla geçtik durağa. Aa, çok üzüldüm. Metroyu bilemediler. <laughs> Bak arkadaşlar bir de orada kırmızı sembol çıkıyordu eskiden. Şimdi çıkmıyor. Arkadaşlar bu oyun beni birazcık sıktı. İsterseniz sizlerle direkt car parking'e geçiş yapalım. Ay arkadaşlar car parking bir arabam var. Çok iyi. Evet arkadaşlar sonraki part 2'de çekeriz arkadaşlar. O zaman arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Subway Train tanıtımımız bu kadar da. Hoşçakalın. Sizi seviyorum. Bay bay.